Evrenin gerçekten çok tuhaf olduğu ve erken evrenin derinliklerinde tuhaf şeylerin yaşandığı noktasını ne kadar vurgulasak azdır. Tamam. Şimdi önce beni bir dinleyin. Bilim insanlarının kafası tamamen karışmış durumda. En azından başlangıç olarak James Webb Teleskobu tarafından yakalanan derin alan görüntülerinde gizemli, tanımlanamayan nesneler belirmeye başladıkça güvendikleri teoriler yerle bir oluyor. Bunlar galaksi değil, en azından şimdiye kadar gördüğümüz türden değiller. Daha önce sınıflandırdığımız hiçbir şeye benzemiyorlar. Gökbilimciler son zamanlarda uzak evrene dağılmış bu tuhaf kozmik yapılardan bir sürüsünü ortaya çıkardılar. Daha da şaşırtıcı olanı, Webb daha önce hiç olmadığı kadar geriye, hatta dünkü videoda bahsettiğimiz o karanlık çağların bile ötesine baktı. Ve ortaya çıkardığı şey bilim dünyasını sersemletti. Bu kadim yapılar mevcut kozmolojik modellerimize uymuyor. Hatta evrenin kökenleri hakkında bildiğimizi sandığımız her şeyi yeniden yazmakla tehdit ediyorlar. Bunu defalarca duyduğumuzu biliyorum ama bunu tekrar etmelerinin bir nedeni olduğuna inanıyorum. Bu yüzden burada bir saniye bana katlanmanızı istiyorum. Beni şaşırtan şey, bilim dünyasının modellerimize meydan okuyan bu yeni nesneler hakkında sürekli iddialarda bulunması ve yine de bu konuda hiçbir şey yapmaması. Sözde modellerimizi revize etmek gibi. Yanlışım varsa düzeltin ama bilimin bu şekilde işlemesi gerekmiyor. Her neyse, devam edelim. Çoğu bilim insanı evrenin on üç virgül sekiz milyar yıl önce başladığına inanıyor ancak veriler artık çelişkili bir tablo çiziyor. Bazı Nobel ödüllü fizikçiler evrenin bir başlangıcı olup olmadığını bile sorgulamaya başlıyorlar. Kozmos hayal ettiğimizden çok daha yaşlı veya daha tuhaf olabilir mi? Erken evren dediğimiz şey aslında tamamen başka bir şey olabilir mi? Kozmolojinin standart modeli olan Lambda C D M modeli onlarca yıldır bilim insanlarına yol gösterdi. Soğuk karanlık madde ve karanlık enerji adı verilen gizemli bir güç fikri üzerine inşa edilmiştir. Ancak şimdi James Webb'in son gözlemleri bu temelin ta kendisini sarsıyor. Teleskop o kadar devasa, o kadar yıldız dolu nesneler tespit etti ki bunlar sadece var olmamalıydı. En azından evrenin bu kadar erken döneminde. Lambda C D M çerçevesine göre büyük patlamadan bu kadar kısa bir süre sonra bu tür galaksileri oluşturmak için kozmosta yeterli sıradan madde yoktur. Zaman çizelgesi tutmuyor. Bu devasa yıldız sistemlerinin oluşması için her bir sıradan madde damlasının neredeyse anında yıldızlara dönüşmesi gerekirdi. Bu, mantığa ve bildiğimiz fiziğe meydan okuyan bir senaryo. Peki James Webb, uzay teleskobu gözlemlenebilir evrenimizin en uzak kıyısında tam olarak neye tanık oldu? Ve bilim insanları neden bu keşiflerin her şeyi yeniden yazabileceğini söylüyor? Edwin Hubble'ın bin dokuz yüz yirmi dokuzdaki çığır açan keşfinden beri evrenin genişlediğini biliyoruz. Galaksiler uzayda uçtukları için değil, uzayın kendisi esnediği için birbirinden uzaklaşıyorlar. Ama işin çılgın tarafı şu, bu genişlemenin bir merkezi yok.
Nerede olursanız olun, her şey sizden hızla uzaklaşıyormuş gibi göründüğü için her zaman merkezdeymişsiniz gibi gelir. Daha da tuhafı, bu genişleme hızlanıyor. Uzaktaki galaksiler sadece sürüklenip gitmiyor, her geçen saniye daha da hızlı kaçıyorlar. Bu, karanlık enerjinin keşfine yol açan bir aydınlanmaydı. Şimdi dünyada durduğunuzu ve Webb teleskobunu kozmosun derinliklerine doğrulttuğunuzu hayal edin. Gördüğünüz her şey, size doğru gelen tüm o kadim ışıklar sizden uzaklaşıyor. Bir galaksi bizden ne kadar uzaksa o kadar hızlı uzaklaşır. Bu, kozmolojide temel bir fikirdir. Ve belirli bir aşırı mesafede gerçekten akıl almaz bir şey olur. Uzayda galaksilerin bizden ışık hızında uzaklaştığı bir bölge vardır. Bu görünmez kozmik sınıra Hubble küresi denir. Ama asıl olay şu, o kürenin ötesindeki galaksiler ışık hızından bile daha hızlı uzaklaşıyorlar. Bu kulağa bir çıkmaz sokak gibi geliyor, değil mi? Sağduyu bu galaksilerden gelen ışığı asla görmememiz gerektiğini söyler. Eğer ışık hızından daha hızlı uzaklaşıyorlarsa ışıkları bize nasıl ulaşabilir? Şaşırtıcı bir şekilde onları hala görebiliyoruz. Uzayın hızlanan genişlemesi sayesinde Hubble küresinin kendisi de büyüyor. Genişledikçe bir zamanlar kozmik ufukta kaybolduğu düşünülenler de dahil olmak üzere daha uzak galaksileri görüş alanımıza çekiyor. Bu sadece evrenin genişlemesi kuralları değiştirdiği için ışığın ulaşamayacağı düşünülen galaksileri gördüğümüz anlamına geliyor. Ancak bu sınırsız değil. Kozmik bir sınır var. Gözlemlenebilir evrenin ötesine bakamayız. Bu yaklaşık doksan iki milyar ışık yılı genişliğinde bir balondur. Tam kenarına baktığınızda yaratılışın ardıl ışımasını bulursunuz. Kozmik mikrodalga arka plan ışıması. Bu, büyük patlamadan gelen son fısıltı ve görebileceğimiz en uzak ışıktır. Uzayın derinliklerine baktığımızda sadece çok uzağa bakmıyoruz, zamanda geriye bakıyoruz. Uzak bir galaksiden gelen her bir ışık parıltısı kadim bir hikaye taşır. Ve o ne kadar uzaksa hikaye o kadar eski olur. James Webb Uzay Teleskobu tarafından şimdiye kadar tespit edilen en uzak galaksi olan C D S G S Z on dört sıfır I ele alalım. Gördüğümüz şey o galaksinin bugünkü hali değil. Onu evrenin sadece iki yüz doksan milyon yaşında olduğu zamanki haliyle görüyoruz. Bu, artık ulaşamayacağımız kadar büyümüş bir galaksinin bebeklik fotoğrafına bakmak gibidir. Şu anda G S Z on dört sıfır gözlemlenebilir evrenimizin sınırının ötesine geçti. Oralarda bir yerde hala varlığını sürdürüyor ancak bugün yaydığı ışık bize asla ulaşmayacak. Evrenin genişlemesi uzayı o kadar hızlı esnetiyor ki güncel ışığı sonsuza dek bizim için kaybolmuş durumda. G S Z on dört sıfır her neye dönüştüyse belki birleşti, belki söndü, kozmik bilinmezlikte saklı kalacak. Ve işin çılgın tarafı şu, gözlemlenebilir evren hikayenin tamamı değil. Sadece evrenin görebildiğimiz kısmıdır. Yaklaşık doksan iki milyar ışık yılı genişliğinde bir bölge.
Bunun ötesinde daha fazla yıldız, daha fazla galaksi ve muhtemelen sonsuza dek devam eden sonsuz bir genişlik var. Ama büyük patlamanın ilginçleştiği yer burası. Eğer evren birçok bilim insanının artık inandığı gibi gerçekten sonsuzsa o zaman her zaman sonsuzdu. Büyük patlama tek bir noktada gerçekleşmedi. Tüm sonsuz evren boyunca her yerde aynı anda gerçekleşti. Tüm kozmos küçük bir noktadan doğmadı. Uzayın her köşesinde eş zamanlı olarak doğdu. Bu yüzden gece gökyüzüne baktığınızda sadece yıldızları görmediğinizi, sonsuz bir evrenin hala devam eden kadim ışığına tanık olduğunuzu unutmayın. İlk galaksilerin oluşumu yerel bir olay değildi. Evrenin göremediğimiz kısımlarında bile her yerde aynı anda gerçekleşti. En iyi teorilerimize göre madde tüm kozmosa eş zamanlı olarak yayıldı. Merkezi bir patlamayla değil, devasa evren çapında bir dönüşümle. Her yönden tespit ettiğimiz o zayıf parıltı, kozmik mikrodalga arka plan ışıması, bu anın kadim yankısı ilk maddeden gelen ilk ışıktır. Ancak şimdi James Webb Uzay Teleskobu bu düzenli kozmolojik teorilere çomak sokuyor. Webb'in evrenin ilk yıldızlarını ve galaksilerini gözlemleyebildiğimiz sınırda tespit etmesi bekleniyordu. Kadim, sönük, ilkel yapılar ama bunun yerine daha tuhaf bir şey buldu. Beklediğimiz erken galaksiler gibi davranmayan parlak, güçlü nesneler. Bunlar sadece birkaç kozmik tuhaflık değil. Webb o derin, kadim uzay bölgesine nereye baksa her yerdeler. Bilim insanları bu anomalileri anlamak için defalarca denediler ancak her yeni çalışma gizemi daha da derinleştiriyor. Astrophysical Journal'da yayınlanan yakın tarihli bir çalışma, büyük patlamadan sadece iki yüz ila dört yüz milyon yıl sonra var olmuş olabilecek seksen yedi galaksinin tespit edildiğini bildirdi. Bu çok erken ve çok parlak. Bu nesneler mevcut galaksi oluşumu anlayışımıza uymayacak kadar düzenli, çok devasa ve çok parlak. Peki bunlar ne? Hızlı çekimdeki galaksiler mi? Tamamen yeni bir şey mi? Yoksa evrenin doğuşu hakkında anlattığımız hikayede bazı önemli bölümlerin eksik olduğunun bir işareti mi? Mevcut evren modellerimiz, büyük patlamadan hemen sonra çok sayıda galaksi oluşturmanın neredeyse imkansız olması gerektiğini söylüyor. Erken evrenin bunları üretmek için yeterli zamanı veya malzemesi yoktu. Ancak gökbilimci Haojing Yan liderliğindeki yeni bir çalışma bu fikri altüst etti. Yan'a göre bu aday galaksilerden sadece birkaçı gerçek çıksa bile bu durum bizi galaksilerin nasıl var olduğuna dair yeniden düşünmeye zorlayacaktır. Tipik olarak galaksiler kademeli olarak oluşur. Merkezlerinin etrafında dönen gaz ve tozla doludurlar. Milyonlarca yıl boyunca yavaşça yıldızları doğuran ham madde.
Aslında çoğu galaksi gazının sadece yaklaşık yüzde onu yıldıza dönüştürür. Kozmik kural budur. Ama ya bu kural geçerli değilse? Spektroskopi kullanan bilim insanları kimyasal parmak izlerine baktılar ve gerçekten akıl almaz bir şey buldular. Bu galaksiler gazlarının çoğunu zaten yıldızlara dönüştürmüştü. Ve bunu şaşırtıcı derecede hızlı yaptılar. İnanılmaz olanı başardılar. Çevrelerindeki malzemenin yüzde yüzünü yıldızlara dönüştürdüler. Toz yok, artık gaz yok. Sadece saf yıldız gücü. Ve can alıcı nokta şu. Bu mümkün olmamalı. Evren hakkında bildiğimiz veya bildiğimizi sandığımız her şeye göre bir galaksinin tüm malzemesini yakıp bitirmemesi gerekir. Mevcut kozmolojik modellerimiz, galaksilerin oluşması ve evrimleşmesi için milyarlarca yıl gerektiğini ve yıldız yapmak için atomlarının sadece bir kısmını kullandıklarını söylüyor. Bu şeyler inanılmaz derecede erken oluştular. Tahmin edilen modellerimize hiç benzemiyorlar ve hatta galaksi bile olmayabilirler. Bazı bilim insanları sadece tuhaf galaksilere bakmadığımız fikrini ciddi şekilde değerlendiriyorlar. Tamamen yeni bir şeye bakıyor olabiliriz. Ve işin en çılgın kısmı şu: eğer bu nesneler galaksi ise o zaman tüm büyük patlama modelimiz yanlış olabilir. Bu bir abartı değil. Bu, bu tür galaksilerin evrenin bu kadar erken döneminde var olmaması gerektiği anlamına gelir. Yine de buradalar ve doğrudan bize bakıyorlar. Peki biz tam olarak neye bakıyoruz? Gerçek şu ki kimse bilmiyor. Bunlar kadim galaktik titanlar mı, unutulmuş bir çağdan kalma yıldız fabrikaları mı, yoksa henüz hayal bile edemediğimiz bir şey mi? Bu gizemli nesnelerin ne olabileceğini düşündüğünüzü bize bildirin. Ve eğer sizin de bizim gibi aklınız başınızdan gittiyse, beğen butonuna basın ve abone olun.